Herkese merhaba arkadaşlar, jaegertv ekranlarına ve kanalımızın yeni oyunu olan Paladins'e hoş geldiniz. Paladins'i arkadaşlar bilmeyenler için özetleyeyim. Paladins dört sene önce Overwatch'tan sonra çıkmış, ücretsiz, tamamıyla ücretsiz, herkesin oynayabileceği bir nişancı oyunu. Nişancı oyunu olmasının yanında takım bazlı bir oyun olduğu için şu gördüğünüz hasar, vurkaççı, tank ve destek olan Rainbow'daki veya benzer takım bazlı oyunda rollere sahip oyunlarda olduğu gibi bunda da bazı roller var.
Turn to ban.
Ve bu rolleri alarak karşıdaki operatör seçime göre aynı LoL mantığıyla düşünün.
Enemies turn to ban.
Ee, yan yana seçiyorsunuz ve hem stratejik olarak hem de oyun olarak karşı takım alt etmeye çalışıyorsunuz. Türlü türlü modlar var. Ranked'da ama sadece tek mod var. Ben şu an dereceli oynuyorum. Dereceli de kuşatma oynuyoruz arkadaşlar. Diğer normal casual modlarında toplam üç tane mod var. Yine kuşatma gibi e, bir özellik var. Kuşatmada ortada bir e, yuvarlak alanda bir yük var. O yükü ele geçirip ittire ittire rakibin base'ine ittirmeye çalışıyoruz. İttirdiğimiz zaman veya rakibin tamamını e, o süreçte öldürüp yine onlar tabii ki belli bir doğma süresine geliyor. O süreçte öldürüp daha da hızlı ittirerek yani e, sonunda süre bitmeden kazanmaya çalışıyoruz. Şimdi maçı ben anlattım. Şimdi izleyeceksiniz maçı. Dediğim gibi bu maçları veya benzer şeyleri bazen e, sesli olarak çekemiyorum. Ertesi gün ben kendim ekstradan ses ekliyorum ve sizin oynamanız için, e, izlemeniz için oynuyor olacağım. Şimdi birazcık ilerletiyorum.
Your champ.
Karakter seçimlerini bilen arkadaşlar için ben Vivian seçtim. Vivian arkadaşlar çok güzel bir e, hasar. Tabii ki biraz kötü başladım ama daha sonrasında iyi şeyler yaptık diyebilirim.
Time.
Oyunun bu da giriş ekranı, aynı LoL gibi düşünün. Şu da benim Vivian.
Time to take care of business.
Şöyle biraz ilerletelim. Oyunda şöyle göstereyim. Oyunda arkadaşlar her karakterin normal skill'leri var. Skill'leri aldıktan sonra oyuna başlangıcınızda şu şekilde kabiliyetleriniz var. Bu kabiliyetleriniz oyun tarzınızı oluşturuyor ve bunları değiştiremiyorsunuz oyun başladıktan sonra. Daha sonra arkadaşlar kabiliyetinizi seçtikten sonra bir e, kart dizilimimiz var. Biz bunlara deck diyoruz. Kart dizilimlerinizi seçtikten sonra bakın burada shield var. Burada sınırsız mermi var. Ben bunları kendim oluşturmuşum Vivian'a göre. Siz istediğiniz gibi bunları oluşturup hatta internet sitesinde nasıl oluşturacağınız şeyler de var. Web siteleri de var.
Prepare for battle.
Bunları oluşturduktan sonra arkadaşlar ee, oyuna başlıyorsunuz. Oyuna başladığınızda I'ya basarak, I tuşuna basarak da oyunda bazı itemler var. Bakın ben almış mıyım?
Three, two, one.
Herhalde o arada geçti.
The battle has begun.
Neyse problem değil. Bu itemleri aldıktan sonra da arkadaşlar bu şekilde karakterinizle beraber orta kısma gidiyorsunuz. Hasarlar her zaman arka tarafta durur arkadaşlar. Ortaya gitmez. Şu gördüğünüz ortadaki tanklar işte özelliklerine göre yine ee, o orta bölgeyi ele geçirmeye çalışıyor. Orta bölgeyi ele geçirmek için şuradaki olayın hangi takımın yüzde yüz yaparsa bir puan alıyor. İttirdiğinde yine bir puan alıyor. E, iki sıfır olduğu zaman veya bir bir olursa, yani ittirildiğinde veya ittirilme başarısız olduğu zaman yeni round başlıyor.
Ben videoyu sizi baş başa bırakıyorum. O arada izleyin, çok da fazla konuşmayayım. Eğer videoyu beğenirseniz arkadaşlar hem size
An enemy has drawn first blood.
hem size bu arkadaki evi arkadaşlar vurkaççı, arkalayan assassin gibi düşün. Flanker diyoruz. Bakın bu şekilde itemlerinizi alıyorsunuz. Takımı şu an altmış üç on sekiz önde. Ben hasar olduğum için hasarlar çok fazla hasar veriyor ama bir kadar, bir o kadar da defansları düşük arkadaşlar.
Eyes peeled.
Benim özelliklerim Vivian'ın özellikleri arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, benim yaptığım dizilimde şurayı takip edin, mermi sayımı. Mermi değdirdikçe, eğer mermi değdirirsem mermim bitmiyor. Sınırsız mermi özelliğini seçtim ama mermi değdiremezsem ona göre de farklı sıkıntılarım oluyor.
Enemy killing spree.
Kötü başladık tabii ki maça ama tabii ki ilerleyen zamanlarda toparlayacağız. Bu oyunda ölmeniz e, kötü bir şey ama e, takımınız iyiyse, takımınız kötü değilse sizi orada tutabiliyorlar. Siz gelene kadar direnebiliyorlar. Fark ettiyseniz ilk roundu biz kazandık. İlk roundu kazandıktan sonra zaten şu ortadaki yükü ittirmemiz gerekiyor. Şimdi benim skill'lerimde şu başlangıçtaki arkadaşlar mermim. Şu Q skill'i bana bir kalkan sağlıyor. Hani ön taraftan normal vuruşlar şey olmasın diye.
This corner.
F skill'im arkadaşlar bir çeşit sensör atıyor ve on sensöre yaklaştığınız zaman patlıyor ya da işte adamın yerini belli ediyor. Sağ tıkımda zaten zoom. E tuşumu ultim. E tuşumu da birazdan göreceksiniz. Üçüncü kez üst üste öldüm. Tabii ki bu oyunda asistler de var. Yani yaptığınız her şey çok önemli. Elinizden geldiği kadar bunlara dikkat etmeniz lazım.
Enemy double kill.
Ultim de açıldı. Bakın elli beş saniye kaldı.
Enemy rampage.
İttirmemiz lazım artık. Bakın önünde şu an saptırıcı kalkanı açtım. Bana sıktıkları zaman ultimi de açtım şu anda. Fark ettin. İlk kill'imi aldım. Bu ultim arkadaşlar şöyle ışınlar yolluyor. Gerçekten çok kuvvetli. Bakın sağ, sağ ve soldan ışınlar gidiyor. İkinci kill'imi de aldım.
thirty seconds remaining.
Şu an rehber tadında değil de sanki beraber izliyormuşuz gibi kendimi. Bu şekilde ittiriyorsunuz. Eğer şu beyaz alan içinde yükün içerisinde durursanız arkadaşlar ekstra puan alıyorsunuz. Bu da item almanızda size yardımcı oluyor.
fifteen seconds remaining.
Ultiniz bu arada yanlış hatırlamıyorsam yok edilene kadar kapanmıyor.
Nine,
Belli bir süresi var mıydı hatırlamıyorum ama bayağı bir uzun bir süre var arkadaşlar.
six, five,
Eğer ki son dört saniye üç saniye girdiniz bu şekilde. Eğer hala şu overtime'ı görüyorsunuz kırmızı.
Time.
Bu bitmeden hala içeride durursanız arkadaşlar o zaman da e, overtime bitmiyor. Sürekli içeride biri durduğu sürece ittirmeye devam ediyorsunuz. Bakın benim ultim hala kırılmadı. Sıktığınız yere doğru benim ultim ateş ediyor bu ışınlar. Vivian gerçekten çok kuvvetli bir şampiyon. Şimdi e, dediğim gibi kanaldaki ilk Paladins videomuz. Siz Paladins seviyorsanız, Paladins oynayan arkadaşlar varsa abonelerimizden bana aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz.
Capture point spawning in fifteen seconds.
Ne tür bir video istiyorsunuz? Ben genelde dereceli maçlar, gameplay'ler üzerine gitmek istiyorum.
Five, four, three, two, one.
Rehberlerde yapmayı düşünüyorum açıkçası. Paladins çünkü çok iyi biliyorum. E, ama uzun süredir oynamadığım için e, eksiklerim var. Sonuçta yeni operatörler, daha doğrusu yeni şampiyonlar geliyor.
Eyes peeled.
Bunları birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, Bomb King ultiyi açmadan vurmuş olduk.
That's five in a row.
Nişancı oyunu olduğu için hem de eğlenceli olduğu için seveceğinizi düşündüğüm bir oyun. Biz ekip olarak da oynayacağız zaten. Katletme ve mesela bazı aldığınız arkadaşlar e, itemlerde katletme ve asistlerde bu Bomb King'in ultisi, bundan uzak durmanız lazım.
You wanna go?
Katletme ve asistlerde arkadaşlar e, can kazanıyorsunuz. Hani bir tane bile vursanız eğer o, o adam ölürse can kazanıyorsunuz. Bunu da dikkat etmeniz lazım. Karşı takımın hatasını görüyorsunuz. İçeri giremiyorlar. Çünkü biz onları ittiriyoruz sürekli. üç sıfır şu anda öndeyiz. Fark etsiniz buradan asist aldım sap dışı olarak. Genel anlamda oyun gerçekten eğlenceli. Ee, her bir oyununuz ortalama duruma göre on on beş dakika yirmi dakika civarı sürüyor. Bazen uzayabiliyor. Ee, yirmi yirmi iki dakika yirmi üç dakikalara sürebiliyor. Ama e, oyun cidden çok güzel. Oynamanızı tavsiye ediyorum. Eğer ki bu videoyla beraber kanalımıza geldiyseniz ve Paladins'i ilk defa izliyorsanız Paladins videoların devamı için mutlaka arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Abone olarak bildirimleri açalım. Eğer ki halihazırda kanalımıza da abone olduysanız diğer Paladins videoları için de beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Şimdi fark ettiyseniz şu an hani içeride oynarken ses olmadığı için bu ilk videomuz olduğu için e, çok fazla burada tabii ki e, sizlere e, gameplay anlamında eğlenceli vakit sunamıyor olabilirim ama genel anlamda bu size oyunu tanıtmak için yaptığım bir videoydu.
Eyes
Bu arada burada yanlışlıkla adamların içine girdim. Bizim takımın geride olduğunun farkında bile değilim.
helmet.
Yani boş boşuna öldük.
Ama doğma süresi çok uzun değil. Hemen tekrardan katılabiliyoruz. Şu benim kullandığım Jaguar'ımsı şeyler bu arada Battle Pass'ten çıkıyor arkadaşlar. Paralı Battle Pass'ten. Ve gerçekten de ucuz bir e, Battle Pass'i var. Oyun zaten size birçok ödül veriyor. Hem oyun ücretsiz hem bu şekilde skinleri birçoğunu ücretsiz olarak oyunda zaten temin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Sen bir öl bakayım. Öl canım benim. Ha.
thirty seconds remaining.
Sen de bir öl. Arkamda biri var. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl canım. Aferin. Vivian çok güzel. Daha birçok hasar operatörlerini ve bunların eğer ki beğenirseniz rehberlerini size anlatırım arkadaşlar.
fifteen seconds remaining. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
Şu an ittirirsek oyunu kazanmış olacağız. Yani mantık bu. Dereceli de bu şekilde oynanıyor. Diğer modları da size göstereceğim ekiple oynadığım zaman arkadaşlar.
overtime.
Bakın ittiriyoruz. Zaman içerisinde şey yapamadık. İttirmeye devam ediyoruz. Burada tanklar çok önemli. Tank ve supportlar. Arkada da benim hem arkamı kollamam gerekiyor hem de arkadaşlar o orada e, ittiren karşı takımın tanklarını öldürmem gerekiyor. E, ittiriyoruz, ittiriyoruz. Karşı takım direnemiyor. İttiriyoruz.
Eyes.
Baba burada kuvvetli. Mermi bitmiyor ama ne oldu? İtme başarısı oldu. Bu şekilde itme başarısı olsa bile son yavaşladığınız zaman, yani sinematiğe girdiği zaman yine kill almaya çalışın arkadaşlar. Paladins bu arada hem Steam'de hem de Hi-Rez'in e, web sitesinden indirebilirsiniz. Onun istemcisini indirerek Steam'den indirip bizlerle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Paladins oynayanlar varsa. Birazcık ilerletelim.
Three, two, one.
Evet, bu round'u biz alırsak hani ittirmemize gerek kalmayacak. Çünkü dörtte her türlü kazanıyorsunuz. Yükü kazanırsak, yani şu yüzde üçlük kısmı her türlü zaten alıyoruz. Nişancı oyunu olduğu için bu oyunda aksiyon dolu bir oyun olduğu için sürekli arkadaşlar aim'inizin iyi olması lazım. Sürekli hareket halinde olmanız gerekiyor. Bakın arkamda bana ateşe geldi fark ettiyseniz. Sonra da aşağı tekrardan gitti. Yerinde durmuyor ki. Ama yüzde kırk sekiz hala bir şey yapamıyorlar. Killlerimize devam ediyoruz. Nereye gitti o Evi? Evi de gerçekten çok kuvvetli. Şu da skill'lerinden bir tanesi zaten.
Ram.
Ve beş tane kill üst üste olarak Rampage alıyoruz.
Şu Talus da gerçekten çok kuvvetli. Bunları eğer e, isterseniz arkadaşlar her türlü bu oyunların hepsini oynayacağım sizlerle. Zaferimizi aldık ve ilk dereceli maçımı kazanıyorum sezonda. Yaklaşık olarak bir bir buçuk seneden sonra ilk defa oynadım Paladins'i. Eğer ki beğenirseniz dediğim gibi devamı da kesinlikle gelecek arkadaşlar. Şöyle scoreboard'a da bakalım. Scoreboard'da fark ettiyseniz beş defa ölmüşüm. on bir tane killim var. on iki tane takıma asist yapmışım. Toplam hasarım altmış iki K arkadaşlar. Diğer bizim vurkaççımız da altmış altı K vurmuş. Bunlar şu açıdan önemli. Bizim amacımız hasar vurmak. Diğer arkadaşların da hasar emmesi önemli. Bakın iki tane supportumuz var. Bir tane tankımız var. Bunlar can basıyor. Tank burada kalkan görevi görüyor. Biz de hasar vuruyoruz. Yani takım olarak herkes görevini yapmış. Karşı takım da mesela hasar anlamında kötü değil. İyi hasar vurmuşlar ama tek bir tane supportları var. Ve fark ettiyseniz e, bir tane tankları var. Evet, e, tankları iş yapmış. Ancak bizde iki supportu olduğu için biz burada birazcık daha avantajlı olduk. Sonuçta stratejik olarak da bu oyun önem taşıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir başka Paladins videosunu kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Hoşçakalın.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.